Herkese merhaba. Bugün biraz sakroiliak ağrıdan bahsetmek istiyorum. Çünkü çok sık karşılaştığımız ve hemen hemen çok büyük oranda bel fıtığını ve kalça ağrısını taklit eden bir hadisedir sakroiliak ağrı. Bunun için tabii önce bir makete ihtiyacım var ki nerede bu eklem onu göstereyim. Bakın, sakroiliak eklem dediğimiz eklem aslında omurganın bittiği şu bölgede, sakrum dediğimiz şu kemik, yukarıda da bel omurları vardır. Bu da iliak kanat dediğimiz leğen kemiğidir. Çok insan bilmez burada bir mafsal olduğunu ama mafsalımız ikisinin birleştiği yerdedir. Tam anlamıyla şuradadır. Şöyle önden gösterirsem belki daha iyi olacak. Şurada az hareket eden bir mafsaldır ama içinden çok fazla yük geçer. Evet, bu mafsalla ilgili o kadar çok hasta geliyor ki bana, daha evvel bel fıtığı ameliyatı olmuş, kalçayla ilgili bazı incelemeler yapılmış. Çok ciddi olarak ikisine de benzer. Ama hani açıkçası bilen biri için de çok net bulguları vardır. Sakroiliak ağrının özellikle akşamları yatak içinde dönerken leğen kemiklerinin tarafında ağrı olması ve bu ağrının açıkçası aynı siyatik gibi dizin arkasına kadar inmesi de söz konusudur. Yapılacak olan ciddi bir muayene ve o bölgeye basmayla, yani bizim kompresyon testi dediğimiz testlerle ilgili bir muayene. Ardından da basit bir iki inceleme ile ağrının sakroiliak bölgede olup olmadığı büyük oranda anlaşılabilir. Ama gene kesin emin olmak için biz bu bölgeye iğne ile blokaj yapıyoruz. Hani blokajın içine bir miktarda kortizon koyuyoruz. Sakroiliak ağrı olan hastaların ilk basamaktaki genel tedavisi budur. Yani önce tanı, ardından da sakroiliak enjeksiyon dediğimiz özel bir enjeksiyon. Poliklinik şartlarında vurulan kabadan yapılan bir enjeksiyondan farklı bir enjeksiyon. Daha ileride eğer hiçbir fayda vermezse enjeksiyonlarda sakroiliak eklemin dondurulması ameliyatları vardır. <clears throat> Buna başka bir gün tekrar değiniriz. Hepinize iyi günler diliyorum.